Leşmanya var Beko'da. Beko.
Bilmiyorum, bence tutalım ya.
Tamam. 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 Tamam, sakin ol. I'll pull all of you forward.
Where?
Just like Afganistan'dan savaş alanından kargo uçağıyla 300 tane kedi köpek kurtarıyorlar. O arada o uçak Rusya'nın sınırından geçemiyor çünkü Amerikan vatandaşları da var içinde. Ondan dolayı Ankara'ya rotar etmek zorundalar. Ankara'dan da İzlanda, İzlanda'dan da Kanada'ya. Fakat o kısa bir süreç içerisinde son dakika gibi bir şeydi. Ankara'ya gelip Ankara'da tedavi lazım işte köpeklere. Oradaki işte uçaktaki kalan iki kişi onlara işte erzak, hayvanlara yemek, su, box lazımdı. Biz de Adana'dan 8 kişi, 4 veteriner, terapi veteriner kliniği ile beraber, bizim ekiple beraber uçak vardı. Biz de izinlerimizi aldık validen, havaalanından, her şeyden iznimizi aldık. Sağ olsun çok yardımcı oldular. Ve hayvanlara müdahale ettik. 15 saat hayvanların sularını, tedavilerini, bir liste vardı işte evraklar, hasta olanlar, epilepsi olanlar, işte zor savaş alanından gelenler, onlara böyle hepsine ilaçlarını verdik, tedavilerini yaptık. Oradaki işte kalan vatandaşların da yemeklerini verdik. Ve yani Türkiye çok iyi ağırladı diyebilirim bu uçağı. Yani bu hayvanlar hem zor durumdan geliyorlar, zor bir ülkeden. Yani burada da Türkiye çok güzel bir şeyler yaptı. Yani izin verdiler hiç sıkıntı olmadan. Bu hayvanların hepsi Kanada'da sahiplenecek. Bu büyük işte birlik dernekle beraber arkadaşlarım zaten onlarla Türkiye'de de yakın bir zamanda güzel bir faaliyet yapacağız. İşte kısırlaştırma, işte sahiplendirme, aynı şekilde kargo uçağıyla buradan da hayvan götürebilirsek, sahiplendirebilirsek, onun şey o misyonumuz o.